Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün yanımda Savaşan var. Bugün bugün yine yolda kaldık.
Lan teker yamulmuş.
Yolda kaldık, bizim için bir seri oldu artık. Bisikletten motor sesi çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın şu zincirleri çekelim bir. Burası yine buradan çıkmış gibi ya. Burası attırıcılar yine geçirdik arkadaşlar. Yine elimizde kaldı bunlar. Yani zincir bu durumda. Şu an zinciri çekelim şöyle. Bisiklet gitmiyor. Evet. Şu an bu durumda. Şimal Transval oldu.
Çekil şuradan.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi egzoz sesi çıkartıyor. Varex egzoz. Şey oldu. E, Varex egzozlu bisiklet oldu beleş. Evet Savaşan. Yeni bisikletin Şimal hakkında ne düşünüyorsun? Ha? <laughs> Ne yapıyorsun kanka şu an? Ha? Evet arkadaşlar, durum böyle. Transval gibi oldu aynı bu da. Savaşan yine
Her gece isyan.
her gecesi her gecesi aynı.
İsyan.
Evet arkadaşlar. Bisikletin çarpıldığı bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olun da şu artık kendine giden bir bisiklet alsın ya.
Yeter artık ya.
<laughs> Yeter artık. Bu kadar yeter.
Yeter artık, buramıza kadar geldi. Nedir bu be?
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.